Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köylülerin I Q'sunu ölçüyoruz. Ne kadar zekiler. Evet, şimdi bir tane arkadaşımız demişti. Tuana demişti. Şimdi gece yapacağım. Bakalım akıllı köylümüz hangi yerden gidecek? Buradan sadece yavaşlayarak gidecek. Yoksa buradan ölerek gidecek. Dedim ki köylümüz akıllı çıktı. Evet. Sen yatmayı hak ediyorsun. Eğer buradan gitseydi ölecekti. O ne biçim bir yatış. Ben de yatacağım. Yan yana koyun koyuna yatıyoruz. Evet. Aferin. Akıllı. Geber. Öbür testimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci turumuz. Labirent. Bir dakika şu örümcek ağını koyayım. Labirent. Arkadaşlar ben bir dakika şimdi sen gitmeyeceksin. Şuradan şöyle şöyle gidiyor. Şu aradan geliyor. Şimdi gece yapacağım. Ve yatağına doğru zamanda gidebilecek mi? Nereden gidecek? Bayağı akıllı çıktı. Hadi ben de senin yanında yatayım. Valla bayağı akıllı çıktı arkadaşlar köylüler. <laughs> Şu an kırk I Q'su oldu bile. Şimdi sen de düş aşağı. Havadayken bir daha vurdum. Evet arkadaşlar, bir sonraki turumuz. Ama yani ciddi ciddi. Hadi bak bir tane daha koyacağım. Bir sürü, iki tane, üç tane koyuyorum. Bakalım üç tane doğru gidebilecekler mi? Allah'a çok akıllılar. Tamam şimdi düşün aşağı siz kanka. Düş. Evet. Öbür turumuz gelsin. Evet arkadaşlar. Bu kaçıncı turdu? Üçüncü turumuza geldik. Burada doğru yolu ilk size göstereceğim. Bak buradan giderse şuradan şöyle takılıyor. Gideyim derken aşağı batıyor şöyle arkadaşlar. Tozlaşmış kardan aşağı doğru batıyor. Eğer buradan kapı aça aça giderse, bir dakika dur ben uçuyorum. Eğer buradan kapı aça aça giderse culup diye aşağı düşüyor. Burada şöyle olacak bak. Burada canı gidiyor biraz. Şu ana kadar ölmez diye düşünüyorum. Şuradan şöyle hızlıca koşarak gidiyor. Ya da hadi şey yapalım. Şu ağı kırayım.
Tamam şöyle olsun. Şimdi ben bir deneyeyim. Aa, ölüyorum. Lanet olsun. Oha. Aynen. Ölmez. Zombiler bir gidin iki saniye. Evet, şimdi gece yapıyorum ve deniyorum. Gece yarısı yaptım. Köylümüzü koydum. Hadi yatağa git. Kanka yatak. Yatak. Heh. <laughs> Ne oldu? Neden buradan gidiyorsunuz? Acaba? Acaba bu tarafa doğru yaparsam bu taraftan mı gidecek? Yakınlaştırırsam. Abi hep buradan gidiyorlar. Harbiden bu köylüler I Q'suz. Ha şuradan giden bir tane olacak mı? Ha nereye yakın koyarsan oraya mı? Hadi lan bir sürü koyuyorum. Hadi nereye gidecekler? Hadi şuradan bir tane git. Abi buradan gitmiyorlar. Bak dibine kadar koyuyorum yine gitmiyor. Ha, bu köylüler gerizekalıymış demek ki. Bak bak hala. Bak hala. Hadi. Hadi oğlum sana güveniyorum. Hadi. Güvenim boşa çıkardı çirkef. Hadi oğlum. Hadi bak sen buradasın bak be. Emin değilsin ama. Şöyle kendime aşağı atmak istiyorum var ya. Abi şuraya bir tane koyayım yeter artık git. Uyu şurada. Lanet. Lan gitsene. Tövbe yarabbi. Kanka gideceğim mi? Kanka hadi. Hadi. Lan hadi. Evet arkadaşlar. Bu testi köylüler geçemedi. Nasıl olacaktı söyleyeyim mi? Burada bir canı gidecekti şöyle. Gelip rahat rahat. Buradan koysam. Abi burada koyuyorum bak. Ya hiç mi canın acımasını korkmuyorsun ya? Buradan böyle gideceksin işte. Azıcık canı yanacak sadece. Hop kalk. Hop. Seni ben parkurun yarısında getirmiştim. Yemezler. Bak mesela şimdi böyle koysam o tarafa doğru gitsen girip oraya cumburlop diye aşağı düşeceksin. Mantık. Hadi buna yakın bir tane koyuyorum. Buna yakın bir tane koyuyorum. Buna yakın.
Heh, o da orada cebelleşsin onunla. Bir de arkadaşlar karda uzun süre kalınca canınız gidiyor. Tozlaşmış karda. Bak. Güneş mi doğuyor, ne oluyor? Aha, ölecek. Ölecek mi düşecek mi? Yorumlara yazın. Bak titriyor titriyor. Götü alttan çıktı. Hop. Eğer aşağı düşecek yazacaklar, yazanlar doğru bildi. Hadi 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 oradan gidin. Mükemmel bir zeka gerçekten. Aşık oldum bu zekanıza, yemin ederim. Hadi git. Hadi ikiniz. Hadi bir tane daha git. <laughs> Öbürünü de, öbürünü de sürükledi. Öbürünü de zorunda bıraktı. Yavaş yavaş güneş mi doğuyor? Enderman baktım. Hadi bak buraya geçseler. Harbiden güneş doğuyor. Hayır bak buraya geçseler. Bir dakika. Sen şimdi yatağa yatmayacaksın. Ha, yatıyor. Buraya geçseler buradan düşecekler. Ve son anda şuradan da düşecekler. Yani buradan imkansız. Ama mükemmel zeka köylüler başaramadı. Ya bu tur başaramadı. Öbür tur. Evet arkadaşlar. Üçüncü roundumuza geldik. Yok, dört bu, dört. Şimdi a bana suikast kurdular. Böyle giderse bing. Bir şey diyeceğim bu arada. Arkadaşlar birisi akıllılık yapıp şöyle de gidebilir bak. Şöyle yandan şu taşa basarak. Ha yok, yine gidemez ki. Ya da yok, gider. Şuradan şöyle kalınca da yatağa tıklar. <laughs> Yani akıllılık yapıp öyle de yapabilirler ama şu an doğru yol bu. Daire içindeki yol. Evet. Yatağa koyayım da şuraya. Şimdi gece yapıyorum arkadaşlar. Sonra da köylüleri koyuyorum. Koydum. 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 <laughs> Vay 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 vay. Akıllılar. Ya bazı akılsızlar böyle gidiyor. Bak böyle koyuyorum. Ortaya koyuyorum. Hadi bir tane ortaya koyuyorum. İki tane ortaya koyuyorum. Şu ikisi yatağa yatmak için coşuyorlar. Hadi lan, hangisi gidecek yatağa? Arkadaşlar bu öndeydi ama o oradan yatağa gitti.
Hadi bak buradan da gidemezler bak. Yandı gördünüz mü? Canı yandı. Hadi git. Mesela oradan koş. Hadi lan. Oradan koşsaydı gidebilirdi arkadaşlar. Gitti yine oraya. Kanka sen nereye gideceksin? Ha? Zombi falan da yok. Yazık kafana. Haydi kankalar. Gidin. Yatak boş diye mi gitmiyorlar acaba? Şu köylüyü kaldırayım. Hatta ben şunları bir öldüreyim. Bunlar başardılar. O yüzden ölümü hak ettiler. Sen de buradan gidiyorsun. Tamam şimdi boş yatak. Hadi lan bir sürü koydum hadi. Hadi gidin. Bana bakmayın, ben buradayım. Ben yokum. <laughs> Evet arkadaşlar. Çoğu üç tanesi şu an buradan gidiyor. Çoğunluk o tarafa toplanmış. O iki tanesi oradan düştü. Vay, öndeki yattı. Arkadan gelip o yattı. Arkadan gelip o yattı. Hadi bakalım. Öl. Sen de bu tarafa doğru gidiyorsun. Sen de. Evet. Gerçekten müthiş bir başarı. Bu testi geçtiler diye diyorum. Ama çoğunluk bu tarafa gidip diye aşağı düşüyorlar. Oha efektini ben verdim arkadaşlar. Sevgili ağzım verdi. Evet. Bu kaçıncı turdu? Bu galiba beşinci, beşinci ya da dördüncü turdu. Şimdi beş ya da altıncı tura geçiyoruz. Şu yağmuru keseyim de. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş ya da altıncı turumuza geldik. Ben bu, bu arada videoyu durduruyorum. iki saat şu parkuru falan kırıyorum. Yeniden yapıyorum. Ya bu videoda bayağı bir emek var arkadaşlar. Bu videoya en az otuz like istiyorum. En az. Şimdi gece yapıp köylülerimizi koyalım. Çünkü iki saat kaz kazıyorum. Ne yapsam diye düşünüyorum. Vay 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 vay. Akıllı abilerimiz. Abilerimiz çok akıllı. Çok akıllı gerçekten. Zeka fışkırıyor maşallah.
Bu abimize zeka fışkırdığına inanıyorum. Abimize zeka fışkırıyor. Hadi. Hadi abicim. Koş. Ben yokum, bana bakma. Hadi abicim, zeka fışkırıyor senden maşallah. Siz bir kalkın da abimiz nereden gideceğini seçsin. Kalk git lan. Kalk git. Kalk. Kalkar mısınız beyefendi? Vay vay vay. Ben demiştim abimizden zeka fışkırıyor diye. Bir dakika bir dakika, bu abimiz onu aşağı atacak. Vallahi abimizden zeka fışkırıyor yemin ederim. Sen niye geri dönüyorsun? Abimizden zeka fışkırıyor. Ya buradan bir de buraya koymuştum yani. Mesela bu geri zekalı gibi aşağıda düşebilirdi. Evet. Bu abimizin hatırına like atalım. Like istiyor. Değil mi? Like istiyorsun değil mi? Evet. Bak evet dedi. Arkadaşlar evet dedi, siz duymadınız. Like istiyormuş. En az kaç like? Ney? otuz diyor. En az on beş ya da otuz diyor. on beş olmaz kanka. En az yirmi ya da otuz diyor arkadaşlar. Siz de köylü abinin dediğine göre en az yirmi, yirmi like ya da otuz like. Ya bunu köylü dedi, ben kesinlikle demedim. <laughs> Değil mi köylü? Dur zorlanma. Geç buradan. Yani buradan da gitmeyecekler. Artık bu köylü abimiz her yerden gidebilir. Yani ben de bunun yan, bu kırdığım yerin yanına koymuştum yani bir de. Ölebilirdi de. Hadi arkadaşlar son bir turu, bu turu birlikte yapalım hadi. Hadi bakalım. Hadi A falan koymayacağım. Ee, ya da şöyle bir şey koyayım. Üstüne de A koyayım. Burada da ne olsun? Şöyle engeller olsun. Yani bu atıyorum şöyle olacak yani. Tut tut fırı tut fırı tut tut tut. Ağız efekti çok kötüydü. Bir dakika bir dakika. O zaman şöyle olsun. Bak gösteriyorum şimdi. Tut tut fırı tut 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 tut. Tut tut fırı tut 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 tut.
Abimiz hadi sen. Bir dakika, bu nereden gidecek acaba? Hadi. Hadi. Zeka fışkıran abimiz. Abi senden beklemezdik bunu ya. Abi vallahi senden beklemezdik bunu. Abi niye geri gidiyorsun? Gitseydin alırdın ha. Abi gitseydin alırdın, ciddi diyorum ha. Abi gitseydin alırdın. Ben yanlış yapmışım vallahi. Abi ama canın az. Abi geri gel. Abi geri gelme tamam. Bu kadar gidiyorsun, niye geliyorsun? Abi bak bu sefer git. Hiç geri dönme. Tamam mı? Şu taraftan git. Bak sözümü nasıl dinliyor. Vallahi başka oyuncu değil arkadaşlar. Vallahi bak. Vallahi. Abi aferin. Oradan gelmeyeceksin değil mi? Bir mallık yapıp oradan gelmeyeceksin değil mi? Tamam. Abimiz gitti yine ortaya yattı. Yani arkadaşlar iki tane <laughs> kısa yol varmış. <laughs> Şimdi daha da zorlaştı. Hadi bakalım başka bir köylü koyalım. Vay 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 vay. Abi buradan gitmek yerine hiç canınız gitmemek yerine niye oradan gidiyorsunuz? Sürüne sürüne canınız gidiyor. Bak. Başkalarının sözünü dinlersin. Zorlu bir yoldan gidersin. Zorlu yolu niye seçiyorsun dersin ve geri dönersin. Ama amacından hiç pes etmeyenler, azimle çalışanlar böyle zorlu da olsa başarırlar. Kamu spotu. Bak hala gidiyorlar. Şu Bilgecan dedeye benziyor Keloğlan'daki. Hadi bakalım altta arkadaki ittiriyor. Hadi. Ya aşağı düş. Ha, gerizekalı. Lan geri niye dönüyorsun? Ölürsün mal. Bilgecan dede yapma böyle şeyler. Bilgecan dede Allah Allah korusun ya. <laughs> Bilgecan dede yani niye böyle şeyler? O kara kedi. Mucize Uğur Böceğiyle kara kedi. Bir şey diyeceğim, bu ne alaka? Köy yok ki burada. Merhaba.
Nereye gidiyorsun Allah aşkına? Hadi koydum, nereye gidiyor acaba? Hani şöyle e, bir tane anneannen ya da annen ya da baban babanla birlikte gidersin ya, şöyle vapura binersin, birisi arkadan şöyle el sallar bakar şöyle, aynı onun gibi. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Plakaçu. Zort. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim. E, köylülerin I Q'su yani zekiler. Yani bazı yerlerde düşmüş olsalar da zekiler.